LPS iki restoran tartışıyor. İyi seyirler. Benim yemeğim ilk önce gelecek. Hayır benimkisi gelecek. Hayır benim yemek siparişim gelecek. Hayır benim yemek siparişim gelecek. Hayır benim yemek siparişim gelecek. Hayır benim yemeğim zaten daha güzel. Hayır benim şeyim daha güzel. Hayır benimkisi. Hayır benimkisi. Hayır benimkisi. Ay bu ses de ne? Hı. Efendim siparişiniz hangisi? O alsın. Benim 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 bu. Benim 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 bu. Hemen koyarık. Oh. Oturik. Ben de oturabilirim. Ne varmış yani? Benim de oturan var. Her neyse ben geçiyorum karavanımın şurasına. Çok rahat. <laughs> Çok rahat. Çok rahat. <laughs> Ben gidiyorum o zaman. Bir daha geleceğim. <laughs> Evet efendim. Sizin takonuz geldi. Ben gidiyorum. Utançma. Peki ben buraya koyayım. Tamamdır. Ben başka yemek vermiyorum zaten. Hiç gerek yok. Bir de turtam vardı. Onu aldık mı? Her şeyin tamam. Şimdi şunun içine de şöyle koyalım turtayı. Heh, tamamdır. Herkes kendi tarzına göre yemek yiyebilecek. Şuradan bunu da koyalım. Yok. Küçüklere şeker. Büyüğe de tamam. Oldu güzel. Çok şirin burası. Çok mutluyum. Ben burayı çok severim. Benim çünkü. Evet. Bütün mısırları ben alıyormuşum sonra. Evet, her şeyimiz doluyor yavaş yavaş. Unutmadan yavaş yavaş her şeyimiz doluyor. Ay, kemiğim düştü. Neyse. <laughs> Herkes yemeklerini aldıktan sonra ilk müşteri kime gelecek? V, S, V, S. Bana gelecek kesin. Hayır bana gelecek. Hayır bana gelecek. Aa, seni bitireceğim. Dedik dedik. Dedik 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 dedik. Bir yandan evi havalı, restoran havalı olan tabii ki de karamel, kara. Öbür yandan Hemso'nun havalı dükkanı. Hangisi? <laughs> Ve de kim gelecek? Düşünceler. Hangi restorana geçsem yoksa burama? Burama, burama. Boynuzum burayı işaret ediyor. Burası demek ki güzel. Merhaba efendim. Nasılsınız? İyiyiz tabii ki de. Buraya mı geçsem, buraya mı geçsem? Bu güzelmiş.
Burada hep sağlıksız yemekler var. Ben öbür sağlıklı kişinin olduğu yere gidiyorum. Efendim, ben buraya oturuyorum. Şimdi size anlatıyorum derdimi. Ben süt istiyorum. Süt yok burada hiç. Efendim bizde süt var. Efendim bizde süt var. Yes. Nyam nyam. Süt. En sevdiğim hijyen içecek. Evet cici oğlum, seni buraya getireceğim. Bu kafe artık eskide kalmış. Vay be, bu kafe süper. Bayıldım. Baba, şuraya oturabilir miyim? Tabii ki de oğlum. Oturalım geçelim. Süper, çok eğlenceli. Ay, ben bayıldım buraya. Vallahi. Baba, beni son model yere getirdin. Hihihihihi. Evet, ben de geldim. Çok güzelmiş burası. Anne, ben buraya bineceğim. Ay, çok güzel yavrum. Çok şirin oldu. Efendim, isterseniz ben kalkarım. Siz şey yapabilirsiniz. Tamam, teşekkür ederim. Ay, ne kadar eğlenceli oldu. Hı? Hı. Ay, düşüp düştüm. Acaba ben nereye oturabilirim? Efendim, yer bulamadıysanız çok özür dilerim. Size hemen arkadan güzel yemekli bir kısım ayarlıyorum. Tabii ki de ayarlayın. Yani ben başkasına verdim yerimi. Olmaz öyle canım. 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 Tamamdır. Siz de geçtiğinize göre rahatınıza bakıyorsunuz. Deli. Bakıyorum. Vay. Burada turta var. Ama ben taco yiyeceğim. Yani. Hiç gerek yok. Takoya otur. Takolu olan yere oturmam lazım. Hihi. Evet. Ablanız geldi. Hihihi. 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 Dürürü. Yazık bana. Hadi buraya oturalım. Burada daha fazla olabiliriz. Biz nerede otursak acaba? <laughs> Vay burası süper. Vay burası süper. Burası. Herkes yerlerini alınca. Bu kadar çocuğum olduğu için çok şanssızım. Babası da geldi maşallah. Oldu olası iş. Neyse. Ben buraya geçmem lazım. Ben buraya geçmem lazım. Vay, burası süper. Şuraya oturacağım. Hedef belirlendi. Evet, oturdum. Çok şanslı bir çocuğum bir. Çocuğum bir. Çocuğum bir. Aslında çocuk değilim. <laughs> Neyse. Şimdi ben niye oturacağım he? Ben niye oturacağım he? Çok yapmamış ama Vay, burayı beğendim. Burası da güzel ama burası da güzel. Evet. Bir tartışma oldu. Hihi, tartışma. Evladım, biz nereye oturacağız şimdi? Hiç bilmiyorum. Ama küçük çocuk belirlemiş kendi yerini valla. Koş koş. Koş koş. Nereye kapalım? Efendim, biz gidecektik zaten. Siz hiç uğraşmadan gidin. Biz buraya geçeceğiz. Hiç unutmadan. Unutmuyorum. <laughs> Ne kadar iyi adam. Hemen şöyle geçtim. Evet cici oğlum. Burası dolsun taşsın. Burası dolsun taşsın. Tık tık taşsın, taştı taşsın, taştı taşsın. Hihihi Dyson, Dyson, Dyson. Hihihi Dyson da Dyson da Dyson, Dyson da Dyson. Evet. Çok doldu. Hayal ettiğimden de güzel. Dedet dedet. VS'yi ben kazandım. Oh yeah, oh yeah. Ana, o da doldurmuş. Ne yapacağız peki? Biz zaten oturduk gidiyoruz. Ne, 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 ne? Şaka yapıyoruz, geliyoruz biz. Biz burada oturacağız. <laughs> Şaka yapıyoruz. O zaman <laughs> ikimiz de kazandık dostum. Canım. Ay canım. Ay canım arkadaşım. Ay. Son. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, iyi bildirimler açmayı unutmayın. Görüşürüz.